Elazığ Belediye Spor Kulübü sporcusu Gizem Özer U22 ve Büyük Kadınlar Boks Milli Takım Hazırlık Kampı'na davet edildi. Elazığ Belediye Spor Kulübü Bayan Boksörü Gizem Özer U22 ve Büyük Kadınlar Milli Takım Hazırlık Kampı'na davet edildi. Ocak ayında Kırşehir'de yapılan U22 Kadınlar Ferdi Türkiye Boks Şampiyonası'nda 63 kiloda Türkiye şampiyon olan başarılı sporcu 18-27 Mart tarihleri arasında Hırvatistan'da yapılacak Avrupa Şampiyonası öncesi boks milli takımın son etap kampına katılacak. Türkiye Boks Federasyonu tarafından düzenlenen U22 ve Büyük Kadınlar Milli Takım Hazırlık Kampı 22 Şubat-10 Mart tarihleri arasında İzmir'de gerçekleştirilecek. Hazırlıklarını Elazığ'da antrenör Cemil Döndür nezaretinde sürdüren Gizem Özer, Milli Takım Hazırlık Kampı'na katılmak üzere İzmir'e gitti. Başarılı boksör Gizem Özer hazırlık kampı öncesi yaptığı açıklamada Avrupa Şampiyonası öncesi son etap hazırlık kampına katılacağım. Sakatlıksız ve verimli bir kamp dönemi geçirmeyi umuyorum. Ay yıldızlı forma ile yeni başarılar elde etmek istiyorum. Bu süreçte her daim bana destek olan başta Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları olmak üzere Elazığ Belediye Spor Kulübü yöneticilerimize ve antrenörüme teşekkür ediyorum dedi.